Sayın seyirciler, Kazakistan'da Kazak Bozkırlarında Oğuzların Tarihi Mirası konulu sergi açıldı. Sergide Oğuzların tarihini anlatan eserlerle birlikte fotoğraflara yer alıyor.
Kazakistan Milli Müzesi'nde Kazak Bozkırlarında Oğuzların Tarihi Mirası konulu sergi açıldı. Sergi Astana Yunus Emre Enstitüsü ve T R T Kazakistan Temsilciliği tarafından organize edildi. Sergide otuzdan fazla fotoğrafla birlikte elliye yakın tarihi eser bulunuyor.
Енді жалпы бүгінгі шараға Қызылорда облысынан Оғыз ағысы бар ағысында орналасқан Оғыз қалаларының суреттеріне
Müzede Kızılorda bölgesinde bulunan eski Oğuz dönemine ait şehirlerin kalıntılarına ait fotoğraflar var. Ayrıca yüzyıllar önce Ceyhun'un boyunda ondan fazla şehir bulunmuştu.
Енді суреттердің ішінде, фотосуреттердің ішінде
Orada yapılan kazı çalışmaları sonucu bulunan iki binden fazla eseri de müzeye getirdik.
аударған қалалар бар. Оғыздардың негізгі.
Türkiye'den gelen bilim insanları da serginin açılışına katıldı.
Özellikle iki noktaya işaret etmemiz gerekiyor önemiyle ilgili. Birincisi şu. Şimdi biz Oğuz Türkleri işte batıya doğru göçtük. Anadolu'da çok önemli bir medeniyet kurduk. Selçuklularla, Büyük Selçuklularla beraber. Bizim mevcut kaynaklarımızın tamamında aslında Oğuzların, Selçuklu Devleti'nin kurucusu Oğuzların e, bu topraklarla ilişkisine dair çok fazla kayıtlar vardı.
Sergi bir Mayıs'a kadar ziyaretçilere açık olacak.